Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Gökhan GÜNECE kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte noktalama işaretleriyle ilgili, yazım kuralları ile ilgili sorular çözeceğiz. Önce videoyu sizler durduruyorsunuz, çözüyorsunuz. Ardından birlikte çözümüne bakıyoruz. Hadi gelin bakalım, birinci sorumuz gelsin. Birinci sorumuz yeni nesil bir soru. Burada Taner, Ömür, Merve ve Beren adlı 4 öğrenci var ve ellerinde birer tane pankart var. Bakalım. Taner, Ömür, Merve ve Beren yazım kuralları ile ilgili birer cümle kurmuştur. Çocuklar kurdukları cümlelerin hangi yazım kuralı ile ilgili olduğunu açıklayacaktır. Çocukların yazdığı cümlelerde hangi yazım kuralı yer almamıştır? Bakıyoruz hemen A şıkkını okuyoruz. Hayvanlara verilen adlar büyük harfle başlar. Bakalım. Evet, Taner ne diyor orada? Kedimiz Sütlaç bir şişe sütü şapur şupur içti. Burada hayvan ismi kedimiz Sütlaç derken bakın Sütlaç orada özel isim. Bu büyük harfle başlar. Evet, burada bir açıklama var. Kitap, gazete, dergi adları büyük harfle başlar demiş. Evet, bu doğru ama bakıyoruz pankartlara. Ömür'de, Merve'de, Taner'de, Beren'de böyle bir açıklama yok. Bu yer almıyor. Eledim. Sıra bildiren sayılardan sonra nokta konulur demiş. Bakın. Bakın Ömür ne diyor? Tilki, Sansar ve Rakun'un yarışında tilki ikinci oldu diyor. Bakın burada sıra bildiriyor ve sonuna nokta konulmuş. Bu da var. O zaman bizim doğru cevabımız B şıkkı olacak. Doğru yapanlara bravo. Ne yapıyoruz? Bakın videoyu durduruyoruz sevgili çocuklar. Sizler çözüyorsunuz önce. Sonra birlikte çözümünü yapıyoruz. Bir diğer sorumuz geliyor. Yukarıdaki soru cümlelerinden hangilerinin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Bakıyoruz. Üçgende sen tiyatroya gelecek misin dediğimde buradaki misin nasıl yazılması lazım? Ayrı yazılması lazım. Mi eki, mı, mi, mu, mü, mısın, misin, musun, müsün. Bunlar ayrı yazılıyor. Evet, daireye geldik. Ne zaman sinemaya gideceğiz derken burada ne zaman, bakın ne zaman ayrı yazılır. Burada da bir yanlışlık yapılmış. Ne zaman derken arada boşluğumuz var. Bu da yanlış. Karede ise müze gezisine katılacak mısın dediğimde burada mısın evet doğru bir şekilde ayrı yazılmış, bu doğru. O zaman bizim üçgen ve dairemiz yanlış. Üçgen ve dairemiz. O zaman benim doğru cevabım ne olacak? Yanlışlık yapılan A cevabı. Evet, doğru yapanlara tebrikler. Yukarıdaki tabloda kısaltmaların doğru yazıldığı bölümler boyandığında hangi şekil oluşur? Hemen bakıyorum ben. Yukarıda prof, profesörün kısaltılışı. Evet, bu yanlış yazılmış. Bakın biz doğru olan kısaltmaları boyayacağız. O zaman THY demiş. THY Türk Hava Yolları'nın kısaltılmış hali. Burada evet doğru şekilde yazılmış. Hemen burayı boyayalım. THY'yi boyadık.
Öğretmen, öğretmenin kısaltılması demiş ama bu şekilde kısaltmıyoruz biz. Öğretmen kelimesinin kısalmış hali bu değil. Doktor dediğimde bakın DR doktorun kısaltılmışı doğru. Cadde dediğimde evet caddenin kısaltılmış hali doğru. O zaman benim bakın tabloda nasıl bir şeklim oluşuyor? A'daki şekil oluşuyor boyandığında. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışlığı vardır? Ali gelecek mi dediğimde mi soru eki evet ayrılmış doğru. Ali mi gelecek dediğimde mi soru eki evet kendinden önceki kelimeden yine ayrılmış, yine doğru. Ali gelecek mi dediğimde oradaki mi eki kendinden önce gelen kelimeden ayrı yazılmamış. Bu halde C şıkkı yanlış olacak. Yanlış olan şıkkımız C. Bir sonraki sorumuz geliyor. Aşağıdakilerden hangisinde özel adların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A'da demiş ki Bursa'ya giderken telefonumu evde unutmuşum. Bakın Bursa özel isim. Bursa'ya gelen ya eki neyle ayrılmış? Kesme işaretiyle ayrılmış. Bu doğru. Maması bittiği için gidip tekire mama aldım. Bakın burada hayvana verilen bir isim var. Özel isim ama kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Gelen ekin ne yapmış? Ayırmamış. Bu yanlış. Burada bir yanlışlık var. Metin'in de kalemi kaybolmuş. Evet, Metin özel isim, ineki kesme işaretiyle ayrılmış. Bu doğru bir yazım. O zaman benim yanlışlık yapılan kelimem, cümlem hangisinde var? B şıkkında var. Doğru cevabımız B olacak. Bir sonraki sorumuza geliyor. Evet, az önceki soruya benzer. Aynı kalıp içerisinde farklı bir soru. Şimdi yine demiş ki Taner, Ömür, Merve ve Beren yazım kurallarıyla ilgili birer cümle kurmuştur. Çocuklar kurdukları cümlelerin hangi yazım kuralıyla ilgili olduğunu açıklayacaktır. Açıklamada kurum, kuruluş adları büyük harfle yazılır. Buna göre yukarıdaki yazım kuralına uygun cümleyi hangi öğrenci açıklamıştır? Şimdi burada ben kurum ve kuruluş adı arayacağım. Taner'e baktım. Kedimiz Sütlaç'tan bahsetmiş. Hayır. Ömür'e baktım. Tilki, Sansar ve Rakun'dan bahsetmiş. Hayır. Aslı bu yaz İngilizce ve Almanca kursuna gidecek mi? Hayır. Ama Beren, Mete ilkokul 4. sınıfa Atatürk İlkokulu'nda devam edecekmiş dediğimde benim, evet buradaki kurum adı ne? Atatürk İlkokulu bir devlet kurumu. Burada Benim büyük harfle yazımını yaptığım pankartı açan kişi Beren'dir. O zaman benim doğru cevabım C şıkkı olacak. Bir sonraki sorumuz geliyor. Yine aynı kalıp üzerinden devam ediyoruz. Taner, Ömür yine birer cümle kuruyorlar. Çocuklar kurdukları cümlelerin hangi yazım kuralıyla ilgili olduğunu açıklıyor. Şimdi nokta nokta arkadaşlarına özel isimlerin yazımını ve mi ekinin yazımını anlatmak için özellikle yazım kurallarına uymayan bir cümle yazmıştır. Bakalım hangisi yazmış? Yukarıdaki açıklamada boşluğa hangi öğrencinin adı yazılmalıdır? Kedimiz Sütlaç demiş. Sütlaç'a gelen bir isim, bir ek yok. Bunu ayırmamıza gerek yok. Veya mi eki var mı? Yok. Tilki, Sansar ve Rakun'un yarışında tilki ikinci oldu. Burada da yok. Aslı bu yaz İngilizce ve Almanca kursuna gidecek mi dediğimde bakın burada gidecek mi? Buradaki mi eki kendinden önce gelen kelimeden ayrı yazılması gerekiyor. Öyleyse benim burada dikkat etmem gereken hem İngilizce ve Almanca isimleri büyük harfle yazılacak hem de mi eki ayrı yazılacak. O zaman doğru cevabı Merve söylemiş. Doğru pankart açan kişi Merve. Bir sonraki sorumuz geliyor. Sevgili amcacığım nasılsın, iyi misin demiş. Büyük harflerin yazımıyla ilgili yukarıda verilen örneğin açıklaması aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada özel adlar büyük harfle başlar. Bakıyoruz, burada bir özel ad yok. B'ye bakıyoruz. B şıkkında ise mektuplarda ve yarışmalarda hitaplar büyük harfle başlar. Evet, burada hitap ediyor. Sevgili amcacığım, işte değerli teyzem derken hitaplar büyük harfle başlar. Evet, burada öyle bir kurala uyulmuş. Makam ve mevki, makam mevki bildiren kelimeler büyük harfle başlar. Burada herhangi bir makam veya mevki bildirme gibi bir durum yok. Buna örnek bir kelime cümle de yok. Bunu da eledik. O zaman benim doğru cevabım B şıkkı olacak. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Demiş ki yukarıda verilen bilgilerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazıldığında hangi şekil oluşur? Dil, lisan adları büyük harfle başlar. Evet, bu doğru. Dilin eş anlamlısı lisan. Dini bayramlar ve milli bayramlar büyük harfle başlar. Evet, doğru. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı dediğimde. Kurum ve kuruluş adları büyük harfle başlar. Evet, bu da doğru. Okul araç gereçlerinin adları büyük harfle başlar. Hayır, bu yanlış. O zaman benim oluşan şeklim ne oluyor? D, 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 Y. Hangisinde var? A şıkkı doğru cevabımız olacak. Evet.
Yukarıdaki görsellerden adı büyük harfle başlaması gerekenler işaretlendiğinde aşağıdakilerden hangisi oluşur? Bakıyorum hemen ben, çiçek var, Anıtkabir var, evet ay resmi var, uçak resmi var, Pinokyo resmi var. Çiçek özel isim değil ama Anıtkabir özel isim. Bunu işaretliyorum. Cümlenin her yerinde büyük harfle yazılır. Bakıyorum, ay diyorum. Evet. Bu da özel isim. Uçak diyorum. Hayır, bu özel isim değil. Pinokyo, evet kukla da olsa ona verilen bir isim var. Evet, bu da özel isim. Öyleyse benim oluşan şeklim, bakıyorum hemen, B şıkkı olacak. Doğru cevabımız Bursa, B şıkkı. Bu cümlede büyük harflerin kullanımı ile ilgili kaç tane yazım yanlışı yapılmıştır? Dayım Avrupa'da İngilizcesini geliştirmek için 3 ay kalacak. Bakıyorum hemen, bakın cümleye neyle başlıyorum ben? Büyük harfle başlıyorum. Dayım derken D'si büyük olacak ilk harfimiz. Avrupa'da derken kıta isimleri, kıta adları büyük harfle başlar. Burada A büyük olacak. İngilizce derken dil isimleri İ harfimiz büyük olacak. Öyleyse benim kaç tane yazım yanlışım var sevgili çocuklar? 1, 2, 3 tane yazım yanlışım var. Başka yok. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi açıklamaya örnektir? Bakalım açıklamaya: akrabalık adı olup lakap veya ünvan olarak kullanılan kelimeler büyük harfle başlar. Nazan teyzeme demiş, babaanneme demiş, Rıza baba derken mahalleye burada bir lakap var, burada bir ünvan var. O zaman benim doğru cevabım C şıkkı olacak. Rıza baba, işte Ali baba derken bunlar gerçek baba anlamında değil ama lakap, ünvan anlamında kullanıldığı için büyük harfle yazılır. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Bir sonraki sorumuz geliyor. Evet, yeni nesil bir soru, kayıp aranıyor demiş. Önce sorumuzu okuyalım. Bu ilanda büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili aşağıdaki kurallardan hangisinin örneği yoktur? Kayıp aranıyor. Sayın Dostluk Mahallesi, kedim Tırmık dün sabah kaybolmuştur. Görenlerin ya da bulanların aşağıdaki numarayı aramalarını rica ederim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Canan Yıldız demiş, telefon numarasını koymuş. Canan'ın kedisi Tırmık kaybolmuştu. Bunun üzerine Canan yukarıdaki kayıp ilanını hazırlamış ve dağıtmıştı. Canan hazırladığı ilan sayesinde kedisi Tırmık'ı bulmuştu. A. Mahalle, cadde, sokak isimleri büyük harfle başlar demiş. Evet, Dostluk Mahallesi. Bakın büyük harfle başlıyor. B'de gazete ve dergi adları büyük harfle başlıyor demiş. Bakalım. Hayır, burada gazete veya dergi adı yok. Bunu eliyorum.
C'de ise hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Evet, bakın kedinin adı Tırmık'mış. Cümlenin içerisinde nasıl kullanmış? Büyük harfle kullanmış. Bunun da örneği var. O zaman bunu da doğru diyoruz, tik atıyoruz. Öyleyse benim yanlış olan, yani örneği olmayan cümlem B şıkkı olacak. Doğru yapanlara kocaman alkış. Bir sonraki sorumuz yine aynı kalıpla gelecek. Demiş ki ilandaki büyük harflerin kullanımı ile ilgili şekillerle belirtilen hangilerin belirtilen bilgilerin hangileri doğrudur? Kayıp aranıyor. Sayın Dostluk Mahallesi. Kedim Tırmık dün sabah kaybolmuştur. Görenlerin ya da bulanların aşağıdaki numarayı aramalarını rica ederim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Canan'ın kedisi Tırmık kaybolmuştu. Bunun üzerine Canan yukarıdaki kayıp ilanını hazırlamış ve dağıtmıştı. Canan hazırladığı ilan sayesinde kedisi Tırmık'ı bulmuştu. Dairede demiş ki Canan kedisinin adını resmin altına doğru şekilde fakat ilanda yanlış yazmıştır. Evet, bakıyoruz ilanda kedisinin adını küçük harfle yazmış. Ne olması lazım? Hem resmin altında hem de ilanda büyük harfle yazılması lazım. Bakın şu tarafa yazalım. Evet, resmin altında Tırmık doğru. Hemen oradaki, evet burada kedim Tırmık derken büyük harfle başlaması lazım. Tırmık şeklinde yazarım ben. Ama burada küçük harfle yazmış. Evet. Buradaki ifade doğru. Kareye geçtik. Canan yayınladığı ilanda kurum ve kuruluş adına yer vermiştir. Bakıyorum hemen kurum ve kuruluş adı var mı? Yok. Üçgene baktım. Canan adını ve soyadını yazım kurallarına göre doğru yazmıştır. Bakalım. Evet, Canan büyük harfle yazılmış. Yıldız büyük harfle başlamış. Diğer soy isimlerde, diğer harflerde yine büyük yazılabilir. Bu da doğru. O zaman benim daire ve üçgenim doğru olacak. A şıkkı daire ve üçgen benim doğru cevabım olacak. Sevgili çocuklar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gökhan GÜNECE kanalında kalın. Bay bay.